Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde der ki, insanda bir et parçası vardır. O iyi olursa bütün vücut, hayat iyi olur. O kötüyse bütün vücut kötü olur. O et parçası kalptir der. Yani kıymetli dostlarım, kalp bozulunca insan bozuluyor, insan bozulunca kainat bozuluyor. Şu pandemi sürecini yaşamadan önce bize hep neyi söylüyorlardı? Hep dışımızı güzelleştirmemizden bahsetmiyorlar mıydı? Neredeyse bugün en küçük mahallelere bile estetik merkezleri, güzellik salonları açılmadı mı? Tamamen her şey bizim dışımızı güzelleştirmemiz üzere değil miydi kıymetli dostlarım? Dışı temizlemek kolay, dışı güzelleştirmek kolay. Gidersiniz güzel bir güzellik merkezine, size makyajlar yaparlar, estetikler yaparlar, saçınızı ekersiniz, makyajınızı yaparsınız, en güzel mağazadan gider, en güzel kıyafetleri giyersiniz. Hanımefendiler mücevheratları, takıları takarlar, çantası, başörtüsü, ayakkabısı, her şeyiyle bir anda dışını en güzel şekilde güzelleştirir. Ama iç güzellik, İç güzelliği nasıl yapacağız kıymetli dostlar? İç güzelliğimizi sağlamak için nereye müracaat edeceğiz dostlarım? Hangi estetisyen, hangi kuaför, hangi güzellik merkezi iç dünyamızı güzelleştirecek? En son ne zaman kime gittik? Benim kalbimi temizler misin dedik. En son ne zaman oturduk? Başımızı ellerimizin arasına alıp Ya Rabbi ben kalbimi nasıl temizlerim? İçimi nasıl temizlerim dedik. Kalbi temizlemek kolay değil. Kalbi temizlemek zaman ister. Temizleyebilmek için zaman lazımdır kıymetli dostlarım. Sabır lazımdır. Sebat etmek gerekir. Hani iyi niyetli insanlar için deriz ya, kalpten davrandı. Bir insan gittiğimiz bir devlet dairesinde, bir kamuda, herhangi bir mekanda biri bize iyi davrandığı zaman bana çok kalpten davrandı deriz. Ya da kalbi çok temiz deriz. Nereden biliyorsun? Açıp içine mi baktı? Ama onun o davranışından bakarak kalbi çok temiz deriz. İyi davrandı, iyi kalpli bir insan deriz. Tersi için kaba, farklı davranan içinse kalpsiz kişi deriz. Yani kıymetli dostlarım, kalp kutsaldır, kıymetlidir kıymetli dostlarım. Kalp duyar, kalp görür, kalp işitir, kalp hisseder, kalp kokuyu alır, kalp tadı alır kıymetli kardeşlerim.
Her türlü güzel söz, her türlü güzel eylem, her türlü güzel davranış kalbi yumuşattığı gibi kötü söz, kötü eylem, kötü fiiller de kalbin katılaşmasına sebep olur kıymetli kardeşlerim. Başkalarının acısını, sızısını, yarasını hissetmeyen, başkasının acısını görmeyen kalp, bilin ki ilahi aşkı da duyamaz. Lütfen kalbimizi her daim Allah ile meşgul edelim. Gelin kalbimize dua etmeyi, zikretmeyi öğretelim. Gelin kalbimiz her daim uyanık olsun, canlı olsun. Gelin kalbimizi nur ile dolduralım.